Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T Y yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar M X C borsasından çok güzel bir etkinlik var. Vadeli işlemler bonusu dağıtıyorlar ve bu bonusları biz yatırımsız bir şekilde alacağız. Şimdi burada bin U S D T'ye kadar bonus dağıtıyorlar. Biz buradan sadece yatırımsız olan kısımları alacağız arkadaşlar. Ee, o yüzden dolayı videoyu sonuna kadar izleyin. Fazla da uzatmayacağım. Kısa bir şekilde bu bonusları nasıl toplayacağınızı anlatacağım. Şimdi katılan toplam yüz yetmiş bir bin kişi var. Şimdi arkadaşlar öncelikle vereceğim linkten e, kayıt olup K Y C yapıyorsunuz. Size farklı farklı görevler veriyor. Mesela başlangıç görevleri yatırım. Size farklı görev gelebilir. Mesela yedi günlük toplam iş vadeli işlem hacmi iki yüz bin dolar olan seksen dolar alıyor. iki yüz bin doları yapmak da zor bir şey değil aslında vadeli işlemlerde. Ee, ücretsiz alacaklarımızdan biri ilk vadeli işlemler bonusu beş dolar alacağız. Şimdi bizim için önemli olan e, şu günlük görevleri de geçiyorum abi. Biz sosyal medya görevlerini yapıp buradan e, ne diyor? Bizi diyor sosyal medyada takip et. Artı iki U S D T. Sosyal medyada takip edin ve bir vadeli işlem gerçekleştirin. beş U S D T. Tüm görevleri tamamladığınızda bizimle iletişime geçin. on. Yani buradan on, on beş, on yedi ve şuradaki beş ile beraber arkadaşlar e, yaklaşık buradaki beşi de aldığımızla beraber arkadaşlar yirmi iki dolar gibi bir vadeli işlemler bonusu alacağız. Şimdi yirmi iki dolar vadeli işlemler bonusu tabii ki çekilebilir değil. Ee, M X C diyor ki bu bonusta diyor yaptığın tüm karları çekebilirsin diyor. Artı e, bu bonus otuz gün geçerli diyor veya bu bonusu diyor herhangi bir buraya para atarsın, zararını karşılamak için vadeli de kullanabilirsin diyor. Burada arkadaşlar bin dolara kadar güzel ödüller veriyor. Ben kayıt linkini ve bu adres buranın linkini sizler için açacağım. Kayıt olun. Bonusların hepsini toplayın. Bu sosyal medya bonuslarını alabilmeniz için bizimle iletişime geçin diyor arkadaşlar. İletişime geçeceğiniz Telegram kanalı buradaki size verdikleri, bak şu Telegram kanalları var ya. Bu kanallarla iletişime geçiyorsunuz ve bonusları alıyor alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bonuslar arkadaşlar dediğim gibi otuz gün geçerli. Şimdi bonuslar almak için e, Telegram kanalından iletişime geçiyorsunuz müşteri hizmetleriyle. Buradan işte sizden Twitter I D, M X C kullanıcı I D, Telegram I D'nizi falan ister. M X C borsasını biliyorsunuz. Büyük bir borsa. Ee, vadeli işlemleri de falan da e, güzel. Vadeli işlemleri kullanılabilir arkadaşlar. Burada ilk vadeli işleminizi burada yapıyorsunuz. Yani size verecekleri bonus buradaki bakiyenize gelecek. Bu bakiyeden yirmi iki dolar e, istediğiniz işte istediğiniz coin arkadaşlar. Buradan girersiniz işte hangisine işlem açmak istiyorsanız buradan e, Girersiniz. Ona göre işleminizi açarsınız. yirmi iki dolarla yapacağınız tüm karlarda sizin dostlar. Ee, etkinlik güzel bir etkinlik. Artı yatırım yaparak da ekstradan işlem hacmi yatırım yaparak falan da bonusları toplayabilirsiniz. Ee, videoyu sonlandırmadan önce devam eden Cake DeFi arkadaşlar. Bununla alakalı bir duyuru yapayım. Cake DeFi arkadaşlar şu an Dash'le yatırım falan kapattı. D F ile KuCoin'den yatırabiliyorsunuz. Bunun e, yakında videosunu tekrar çekerim. Bitget borsasında yaklaşık bin dolar bile işlem hacmi yapsanız yirmi dolar çekilebilir bakiye alabileceğiniz bir etkinlik var. Benim referans linkimden girenler katılabilecek. Onun açıklamaya linkini koyacağım. Bitexen, Bitlock, KuCoin'in bunların e, dolmadı arkadaşlar daha. Havuzlar daha dolmadı. Katılabilirsiniz. Bunun airdropların hepsi devam ediyor. E, ayrıyetten açıklamaya Roller Coin linki koyacağım. Yatırımsız e, oyun oynayarak kripto para kazanabileceğiniz bir sistem. E, sizden ricam Telegram duyuru sayfamıza gelin ve e, bizi Twitter'da falan takip ederseniz çok iyi olur. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.